Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoda sizlere çamaşır makinesi motorundan yaptığım çim biçme makinesini göstereceğim. Videoyu çekmek sonradan aklıma geldiği için ee, bu alan biçilmiş alan. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bu yaptığım makineyle biçtiğim alan ee, şu şekilde bir biçme yapıyor. Gördüğünüz gibi biçilmiş hali bu. Biçilmeyen yerlerde belli. Daha yakın zamanda biçmiştim ama hala ya da çabuk uzuyor. Bıçağım şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi biçilen çimler arasında kaybolmuş motor. Eldeki hurda malzemelerle yaptığım kendi imkanlarımla yapmış olduğum çim biçme makinesi. Hurdalıktan bulduğum e, tekerlerle iki tane sabit, bir tane döner teker aracılığıyla bir araba yaptım. Lama demiriyle de e, bıçak yaptım. Daha düzgün, daha güzel bir bıçağım vardı ama kırıldı maalesef çelikten. Çamaşır makinesinin normalde motor ucunda e, özel bir kasnak yapısı var. E, bu şekilde bir aparat bağlayabilmeniz için ucuna bir e, tij ya da cıvata gibi bir şey kaynatmanız lazım. Ben e, bir cıvata parçasını kaynatarak dişli sistem oluşturdum kendime. E, gevşemiş somunun, somunun gevşediği için durdum zaten. Bıçağı sıkılayacağım. Yalnız e, direkt bağlayarak çalıştıramazsınız bunu. Motor çok devirli, çok güçlü bir motor olduğu için e, bir devir düğmesi koymanız lazım. Bu şekilde hızı artırıp düşürüyorum.
Sevimli bir arkadaşımız, çok meraklı. Şu şekilde koyaraktan şu civatayı sıkmam lazım. Telefonumda fazla hafıza boş yere olmadığı için video kesilmiş. Ee, gördüğünüz gibi fişini takarak çalıştırdım. Şu an minimum devirde. Dediğim gibi devir düğmesi olmadan bunu kullanma şansınız e, çok zor. E, sakat bir durum oluşturur sizin için. Tehlikeli. Ziyadesiyle tehlikeli. Gördüğünüz gibi düğme ayarlayarak hızını artırıyorum. Biraz da biçerken göstereyim. Kontrol düğmesi elinde olmadığı için e, tabi biraz duruyor vuruyor falan. Çimenin durumuna göre yoğun bir çimen olduğu takdirde e, güç vererek gitmeniz lazım. Daha az çimli yerlerde kısarak gidebilirsiniz. E, kendi imkanlarınızla yapabilirsiniz. Faydalı oluyorsa ne mutlu. E, abone olabilirsiniz. Videoların devamı için teşekkürler. İyi günler.